Hepinize merhaba arkadaşlar, Metin Kenoşka bugün Aga ile birlikte Spider oynayacağız. Arkadaşlar ee, ee, ne yapacağız oğlum biz ya? Aga öldün orada. O, oyun bug'a girdi. <laughs> Aga? Za? Aga kaçsana.
Ne?
Ne?
Kaçıyorum.
Tamam. Aga bunlar bir şey yapmamış.
Son bir dakika kalmış.
Bir dakikada ne yapacağız?
Ya deli misiniz? Nesiniz?
Aga ben bu spreyle bir mahvedeyim adamları adamları adamları. Hırr şibir dap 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 yes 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 yes. Ya da turuncu anahtarı yapmamışlar. Yaradan size bol şans versin, sen git cana kralın gelsin. Yeminle yalçın versin, şap şap diye mermiyi yersin. Ya, ödüm koptu. Videoyu durduruyoruz. Evet arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Arkadaşlar şu bu dakika bittikten sonra devam edeceğiz.
Yükleniyor.
Evet arkadaşlar geldik. Aga sen <laughs> Aga çıplak gelmiş. <laughs>
Demedim ben. Aa nasıl çıplak?
Arkadaşlar videoda aga çıplak lak. Aga çıplak.
Bu arada arkadaşlar çok çıplak görüyor musun? Herkes oy versin bakayım. İki kişi daha versin. Bir kişi daha versin.
Aga onu veren verdim bu arada. Onu son veren bendim.
Yes. Herkes iki daha
Vermeseydim zaten öyle kalıyorduk. <laughs> Savaşırız neymiş? Aga aldım ha. Aa! Oh. Oh. Büyük bir savunma çarptı. <laughs> Birisi alacaktı merdiveni ama onu ben alırım. Siz almanız mümkün mü abim? Canım abim aldım.
versin.
Ben sizden iyi davranırım oğlum. Siz benden erken davranırsınız oğlum. Adam olun lan. Adam olun lan. <laughs> Rışibir dap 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 dap. Yes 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 yes. Aga yeşil anahtarı açın. Bekliyorum sizi.
Turuncu anahtarı bulacağım şimdi ben.
Aga örümcek var.
Turuncu anahtar bende. Al, kızım aç şunu. Aç, aç kızım. Aç turuncu anahtarı da al.
Kardeşim bana yeşil anahtar yeşil anahtarı açar mısınız? Pilim ihtiyacım var.
Örümcek benim yanımda mı?
Evet yeşil anahtar. Açın şu yeşil anahtarı. Kimdeyse işte. Hoş geldin. Neden yürüyorsun? Oturup yürüyecek misin?
Büyük bir bir örümcek biliyorum.
Ah akıyorum.
Örümcek, örümcek, örümcek.
Kalbim cezalı cezalı. Ya ölme, ölmedim orada ha. Havaya girmek istemiyorum ya. Ya birisi yeşil anahtar olan yok mu? Bak ben zorunlu alayım, alırım. Allah'ım yarabbim sabır bana ya Resulallah. Aa turuncu anahtar varmış. Spreyle yapabiliriz. Daha buralar açılmamış. Yeşil anahtar açık mı aga? Yeşil anahtar açık mı? Oh! Ölmedim. Ölmedim. E bir tanesi açık.
Örümcek, örümcek,
Zın versin. Şap şap diye mermiyi yersin.
örümcek olamıyor da.
Yarıdan size bol şans versin sen.
Ha? Ne böyle? Böyle.
Aga yeşil anahtar açık değil ama.
Ölüyordum diyor.
Ha? Hele şükür abi ya.
Arkadaşlar, sen
Bekledik sizi burada.
ben ben sana anahtarı alamadım.
Ya aga koy onu koy.
Tamam.
Aa, kaldık burada. Lan yeter lan.
Levye, Levye, Levye sende mi Levye? Kızım, Levye kimde?
Ne?
Levyeyi bulup turun sarı anahtarı alıp mor anahtarı da alıp
Ya açın şunu, açın şunu da.
sen bu anahtarı sakın bırakma. Ben ne yapacağımı biliyorum. Dur şurada mı? Mete, Mete sen o anahtarı sakın bırakma beni.
Bekliyorum aga, yanına geliyorum bir de. Aga ölürsek çok fena kızarım oyuna.
Uf. Ana. Yandım burada. Geçerim abim. Geçtim yine.
Abi levye nerede?
Aga örümceğin verdiği tuzağa geçtim. Ana. Aga kapıyı koruyor. Sen geçemezsin artık. Adam çok fena oynuyor. Hmm. Benim bir fikrim var.
Ayaklandım.
Daha kaçış var aga. Bunun yolu var. Aga. Bir şey yok aga orada. Buldun mu?
Levye nerede be?
Bende mor anahtar var. Gezdirip durmayayım.
Öyle. Tamam aç Mete aç.
Aga.
Aç Mete levyeyi. Levye bulundu hadi. Aç da kaçalım.
Hay ben kaçmayacağım.
Ben kaçtım.
Aga dört dakikalık bekliyoruz ya. Bekliyoruz dört dakikalık ya.
Tamam.
Senin aşkın toz duman.
Mete sen de
Toz duman. Toz duman.
senin aşkın toz duman, toz duman, toz duman be.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, beş kişi. Ben örümcek olmak istiyorum. Aga'yı ilkten ölmek istiyorum. Şaka şaka, birbirimizi öldürmeyeceğiz. Ve videoyu durduruyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde yine olamadık ama hiç sıkıntımız yok. Aldım merdiveni. Aga sen de turuncuyu aldın, bir şey istemiyoruz.
Ben insanın
Aga senin turuncun var ya, gelsene. Örümceği hemen alt edebiliriz.
Ama aç. O zaman aç Mete. Aç.
Aç gel. Açtım. Aç bunu da.
Dur ama ben alacağım.
Ben aldım.
Ya Mete ya.
Aga lütfen. Örümcek geldi şimdi.
Hep sende oluyor. Ben de, ben de hiç olmadı bu ana kadar.
Tamam aga bırakıyorum, al senin. Aga bir yerde bırakacağım. Al aga gel.
Tamam ben de.
Aldın mı? Kurtuldun mu? Ha? Örümcek ilk sen öldü. <laughs>
Mete açabilirsin bu arada şurayı.
Bombardıman.
Me Mete Lavinia şuraya açsın.
Ne?
Bir Lavinia şuraya.
Kamyon çıktım. Ama bombardıman filan bir şey yok. C dört yok.
C dört nerede? C dört nerede?
Örümcek varmış. Daha Aga sprey nerede ya? Örümcek orada, sen oturuyorsun kahve içiyorsun. Gel burada ya. Aa. Öldür şunu. Adamsın ya. Hadi. Açıl açıl. Mavi anahtar.
Yine A koymaz olaydı. Ay yine A koydum koymaz olaydı. Yine A koydum koymaz olaydı.
C dört oldu.
Başımızda. Bakın nasıl oturabilirim. Baba bak. Hoppa. Ya bak.
Teşekkürler agacığım.
Ne oldu? Önce kandırdığım için mesela
Aga oyalandır onu. Ben çok iyi ilerledim şu an. Aga çok iyi ilerledim. Burayı da açtım.
siz rahat olun.
Bak ne oldu? Yakalayayım, yakalayayım galiba. Ee?
Ne oldu lan?
Ne oldu? Sen yapıyorsun galiba.
Aga bütün şeyleri yapın. Bütün onun verdikleri şey var ya. Hemen halledin.
Ondan sonra ağası kalmayacak.
Oo canıma değsin. Aa, bir tane varmış burada. Oh bir tane gitti.
Ne oldu? Bakıyorum gel de görelim.
Aga bir tane gitti.
Mete levye ve mor anahtar lazım.
Ne? Şu da gitti. Aga örümceğin ağlarını çözüyorum.
Ne oldu? Yakalayamıyorum galiba.
Şu da. Aga örümceğin ağısı bitti. Ağlarını çözdüm. Ne oldu lan örümcek? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Nane, nane.
Hiçbir şey ağı kalmadı. Ee, ee, ee. Bir de öldürmeye çalışıp bir de öldüremiyor.
Böyle de yine sprey istiyoruz.
Aga ben kapıyı açabilirim.
Levye kimde? Levye?
Aga ben kapıyı açabilirim.
Levye kimde?
Aga ben kapıyı açabilirim şu an.
O, o zaman açın. Hadi.
Yok açamayım.
Neden açamazsın? Ha, aç, açıldı kapı.
Bulamadım. Ha, açılmış. Ama aga onu çok güzel yapıyoruz ya. Onu çok güzel yapıyoruz. Nerede?
Örümcek olduğumuzda havalı örümceklerle insanlara hava atacağız. Şuradan gitti. Şuradan bir yerlere gitti. Bilmiyorum nerede.
Aga bence video bitirmek için gel bakalım.
Yok ya ben buradayım.
Ya aga videonun sonuna geleceğiz. Video on beş oldu.
Tamam.
Bay bay örümcek.
Bir kere daha yaptım olmuyor. Çok zevkliymiş sıkmak. Bir kere daha sıkayım.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize bakın ve bay bay.